Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hayvanat bahçesine gideceğiz. Şu anda Kuşadası'ndayız. Kuşadası'ndan İzmir'e gideceğiz. Orada da hayvanat bahçesine varacağız. Dolaşacağız, video çekeceğiz. Şu anda bulunduğumuz konuma göre İzmir şu tarafta. Hadi yola koyulalım. Yolculuk başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi İzmir'deki doğal hayvanat bahçesi, yani doğal yaşam bahçesine gidiyoruz. Daha önce Kocaeli'dekine gitmiştim. Buradakine ilk defa gidiyorum. Çok büyük olduğunu söylüyorlar. Bayağı yürüyeceğiz galiba. Hadi bakalım, göreceğiz. Deneme deneme 1 2 3. Evet arkadaşlar, şimdi Doğal Yaşam Parkı'na geldik. İçeri gireceğiz. Neyle karşılaşacağımızı cidden bilmiyorum ama çok güzel olacağını düşünüyorum. Hadi devam. Şimdi hayvanat bahçesine giriş için bilet sırasında bekliyoruz. Bayağı uzun bir sıra. Umarım kısa sürede biter. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bize geldi. Biletleri alacağım. İki tam bir öğrenci. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Çok heyecanlıyım. Bakalım ilk olarak karşımıza ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Böyle gidersek görüyoruz. Ya da dur, şuradayız değil mi biz? Şöyle gideceğiniz diyor. Şura. Haritadan anladığım üzere şuradan sola döneceğiz. Bu da navigasyon gibi oldu. Ama sadece metre falan söylemedi, kilometre. Kaplan, aslan, puma bölümü yukarıda yazıyor. Haydi bakalım. Evet, çok heyecanlı. Acaba neyle karşılaşacağız? Sağdan bir yerden üstümüze atlamasın da. Şurada bir kafes gibi bir yer var. Bakalım acaba var mıdır? Çok merak ediyorum. Wow. Kaplan var. Demek ki kaplanlar buradaymış. Çok güzeller. Arkada koşuyor iki tane. İki tane karşı karşıya çeşmenin yanında yatıyor. Çok güzeller. Bakalım aslanlar ve pumalar neredeymiş? Şimdi aslanların olduğu yere geldik. Burası çok güzel olacak gibi. Gelin bakalım. Aa, çok güzel oynuyor. Bu biraz oynak çıktı diğer aslanlara göre. Büyük ihtimalle bunlar anne baba. Anne çok büyük ama baba görünmüyor. Kafayı çevirmiş.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Sırada pumalar var. Aha, geçiyor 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 bir yerden. Aniden geçiyor. Bu yarım saattir burada dolaşıyor ama çok yakından görmüş olduk. Bayağı güzel yani. Yakından daha da büyükmüş. Ama aslan ve kaplan kadar büyük değil tabii ki. Bizim evdeki kediye benziyor. Kürkü gri olsa. Artık nereye geçeceğiz? Bir harita daha bulmamız lazım bizim. Çok güzeller. Ağzını açmış yürüyor. Dişini gördüm. Şu anda geliyor. Çok güzel. Tropik yağmur ormanlarına geldik. Orada da timsahları göreceğiz. Bunlar çok değişik olacak. Hayatımda hiç timsah görmemiş biri olarak söylüyorum. Çok değişik olabilir. Yılan falan var şu tabelada. Hepsini görme ihtimalimiz var. Halatların arasından geçiyoruz. Hamama geldik galiba. <laughs> Çok sıcak. Bu arada burası tropik olduğu için sıcak. Çünkü bu hayvanlar sıcakta yaşayabiliyor. Arkadaşlar şimdi yılanlara geldik. Şurada çok güzel bir yılan var. Kabuklarını falan değiştirmişler. Çok büyük bir yılan var. Bu sarı aragondaymış. Bayağı büyük diğerlerine bakılınca. Burada da piton gibi bir şey var. Kiton mu piton mu? Burada kırmızı kuyruklu boğa varmış. Kırmızı kuyruklu. Şu anda bu da uyuyor. Çoğu uyuyor. Bu arada piştim ben burada. Bu nasıl sıcak? Bu beni yer arkadaşlar. Bunlar herkes yer. Bu da Hint kaplan pitonu. Ama bunda sarı da var. Ve daha büyükler galiba. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Şurada tarantula var. Evet arkadaşlar, burada tarantula var. Bunu eve gidince ben de yakın çekimden izlerim. Çok değişik. Merhaba. Arkadaşlar burada kertenkele var. <laughs> Bunu da yakın çekim çek. Yeşil iguana yerine geldik. Burada da göründüğü gibi otçullar ama altlarını yansıtmıyorlar. Yeşil değiller galiba. Ya da çok tozlanmışlar. Evet, gördüğünüz gibi ot yiyor. Adı neymiş? Afrika mahmuzu kaplumbağası. Çok büyük gördüğünüz gibi. Kaplumbağalar düşündüğümden daha hızlıymış ha. Çok güzel yiyor. Hadi devam edelim şimdi. Yakında timsahlara gidiyoruz bu arada. Timsahlara geldik. Vay be. Maketmiş gibiler sanki. Hiçbiri kıpırdamıyor sanki öyle. Huhu. Kızdı galiba. Neden burada bir sürü bozuk para var anlamadım ama. Balıklar çok güzel. Galiba buraya dilek dileyip para atmışlar dilek kuyusu olarak. Galiba olayı yanlış anlamışlar. Evet arkadaşlar, şu anda çıkıyoruz. Çok sıcak. Arkadaşlar şimdi Asya fillerine geldik. Kocaman bir şey çıkacak. Hadi bakalım, bunu çok merakla bekliyorum. Çok tuhaf olabilir. Asya fillerine geldik. Gördüğünüz gibi şurada. Wow, çok büyük, çok güzel. Bu arada burada bir tane yavru fil doğmuştu. Galiba ilk yavru fil miydi neydi? Adını da İzmir koymuşlar.
İzmir bebek galiba bu ailedeki bebek. Çünkü en küçük bebek o. Aile boyu burada toplanmışlar gördüğünüz gibi. Bunlar bir öncekine göre daha da büyükler. Şurada fotoğraf çekileceğiz. Sıramızı bekliyoruz. Haydi geçelim. Burada maymunlar var. Ne cins olduklarını bilmiyorum. Ama güzel görünüyorlar. Hay, çok güzel görünüyorlar buradan. Şimdi gelip daha yakından bakalım. Halka kuyruklu lemurları görüyoruz. Galiba daha demin görmüş olabiliriz. Evet, ayı kurt gibi bir şeyler göreceğiz. Bakalım nereden gidiyormuşuz. Biz şuradan geldik. Orası da şurası. O zaman biz buradan düz gideceğiz. Sonra bir yokuştan döneceğiz. Haydi oradan değil, şuradan. Afrika savanı varmış, alageyik varmış, sırtlan ayı kurt varmış ve papağanlar varmış. Hepsi de şuradan diyor. Sırtlan ayı ve kurta geldik. Bunlar çok değişik olacak gibi. Bunların da başakmış. Küçücük kuyrukları var, görebiliyor musunuz? Haydi devam edelim. Daha ayı falan göreceğiz. Çok gezdik, çok yorulduk. Dinleniyoruz. Gri kurtun karşısında yemek yedim daha demin. Birazdan zaten onları da göstereceğiz. Onlar çok güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar dinlendik. Şimdi gri kurtları ve normal kurtları göreceğiz. İki kurt çeşidi var galiba burada. Hızlıca onların olduğu yere doğru gidelim. Buradaki çoğu hayvanı görmedim. O yüzden çok heyecanlıyım ve meraklıyım. Şurada gördüğünüz gibi bir tane kurt var kayanın üstünde. Yakın çekimden göstereceğiz çünkü bayağı uzakta. Bir kurt asla tam olarak evcilleştirilemez. Arkadaşlar burada ayı var. La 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 la. La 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 la. Ritim tutuyor ya. Çok komik. Ben ayıları vahşi sanardım ama çok şirinlermiş ya. Yok gitmeyeyim ben, sağ ol babacığım. La la la. La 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 la. Ayı oldum ben. Dansçı ayıyım ben. Evet arkadaşlar, şimdi daha farklı bir açıya geçtik. Burada maskemi takacağım çünkü çok kalabalık. Dansçı hala orada dans ediyor. Sevmek isterdim ama yanlarına girmeden. Ya da onlar bana saldırmazsa. Şimdi sırtlanlara geldik. Bunu daha önce hiç görmedik. Benekli sırtlanmış bunların adı. Bakalım nerede var? Orada var bir tane. Çok çirkin. Cidden çok çirkin. Ama çok da şirin. Bunları da gördük. Bakalım şimdi karşımıza ne çıkacak? Şimdi papağanlara geldik. Orada kocaman kafes var. Gördüğünüz gibi kocaman kafes, bir sürü koskocaman papağanlar. Şelaledeki yeşili gördünüz mü? Şelalenin kenarında uyuyor mu, ne yapıyor? Ama şelale cidden çok güzel. Çoğu pet shop'ta görebilirsiniz. Evet, şimdi keçilere geldik gördüğünüz gibi. Şuradalar. Bunlar orduymuş be. Herhalde taştaki komutanları. Yani sürünün başı olabilir.
Çok kalabalıklar. Boynuzları cidden çok büyük. Burada alageyik falan diyordu. Haydi devam o zaman. Evet arkadaşlar, burada geyikler var. Gördüğünüz gibi alageyikler var. Vay, <laughs> çok güzeller. Bir boynuz atsanıza. Bunlar ne yapıyorlar, toplulaşmışlar acaba? Bu arada boynuzlar da çok güzel he. Bir tane geyik alacağım. Orada bir tane adam var. O ne yapıyor acaba? Galiba o adam onlara yemek vermeye gelmiş olabilir. Sürü halinde dolaşıyorlar. Çok güzeller. Çok büyükler. Şurada daha büyüklerini gördük. Oraya da bir bakacağız. Ya da daha değişik bir cinsi olabilir. Bunlar galiba normal geyik. Onlar ala geyikti. Bunlar normal geyik. Evet, bunlar daha büyük. Normal geyiktir büyük ihtimal. Gördünüz mü şu en büyüğü? Boynuzları çok uzun. Bununla karşı karşıya gelmeyi kimse istemez. Çok büyük çünkü. Herhalde o liderleridir diye düşünüyorum. Daha gezecek dediğim gibi çok hayvan var. Daha yarısını falan anca gezmişizdir. Daha bayağı gezeceğiz yani. Evet, şimdi develere geldik. Develeri galiba bir kere görmüş olabilirim. Emin değilim, evet gördüm. Ama burada tek bir hörgüçlü deve diyor. Yanına girilse girerdim. %90 girerdim. Bu tek örgüçlüymüş, bir de çift örgüçlüsü oluyor. Yani çift şeylisi. Sırtında olan şeylerden iki tane olanları da var. Evet arkadaşlar, burada kazlar ve tavus kuşları var. Kuğu mu bunlar? Anlamadım. Ama çok güzeller. Tavus kuşları. Kuyruklarını açarlar mı acaba? Açtırmayı deneyeyim. Merhaba. Gel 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 gel. Çağırmaya çalışıyorum. Hadi kuyruğunu aç da görelim be. Şurada pelikanlar var. Arkadaşlar burada lamalar var. Çok yaklaşmak pek tekin olmayabilir çünkü biliyorsunuzdur herhalde lamalar tükürür. Beyaz kafalı siyah gözlü. Ben lamaları bembeyaz bir şey bekliyordum ama böyle daha da güzellermiş. Her neyse devam edelim. Daha bir sürü şey göreceğiz çünkü. Zürafa, su aygırı falan bayağı çeşitli yani. Şuradayız biz. Yok şura. O zaman azıcık ötede tavşan, koyun, keçi gibi bir şey ve kaplumbağalar. Bir de develi kafe varmış. Hadi gidelim o zaman. Burası da çocuk hayvanat bahçesiymiş ya da yani küçük hayvanlar varmış gördüğünüz gibi. Gel gel gel. Yeme ya elimi. Gel gel bana güven gel. Galiba koyun bu. Arkada keçi de geliyor, minik keçimle. Gel seveyim seni. Gel gel. Bunlar galiba cüce keçiler. Bunları köy videomdan görebilirsiniz. Bunun adı Brahma'ymış. Bizim köyde de vardı. Aa, havuççular. Merhabalar. Ay bir tane yavru var, çok minik. Gel gel gel. Gel gel canım.
Benim güzelliğine.
<laughs> Burada hamster. Faregiller annemin en sevmedikleriymiş bunlar. Kendisi söyledi. Ama bence çok şirinler. Bir tane çok güzel suratlı var. Burada domuz var. Domuzlar çok şirin cidden. <laughs> Çok tatlı. Burada da atlar, keçiler, koyunlar falan var galiba. O bir tane at gibi olan şey çok büyük, çok tüylü değil mi? Aslana benziyor. Evet arkadaşlar, burada Emu diye bir hayvan var. Gel canım, ısır beni. Şurada zebra ve zürafayı gördüm. Şurada zebraları çekelim ilk önce. Ben göremiyorum çok yakından.
Çok güzeller. Burası daha iyi bir görüş açısı ama zürafalar çok görünmüyor. Ben burada yaşarım he. Burada metal parçalarından deve kuşu yapmışlar. Çok ilginç gözüküyor. Bilezik gibi şeylerden, zincirlerden. Ne diyor? Vecihi. Adı Vecihi'ymiş. Şimdi de su aygırlarına vardık dediğim gibi. Oo, çok büyük. Çok şişman. <laughs> Bayağı ağır bir çenesi var. Bir tane filmde duydum. Galiba suya giriyor. Çok güzel. Suya giriyor. Of. Oh, su bayağı sarsılıyor. Öf. <laughs> Ama buna bakmak da bir sıkıntı. Her gün tonlarca gübre. Acaba ne kadar su içiyordur bu? Ha, döndü yüzünü, çek çek çek. <laughs> Çok güzel. Aç bakayım bir ağzını aslanım. Her neyse, hızlıca geçeceğiz bundan sonrakileri çünkü kapandı. Şimdi de parkta eğlenelim. Haydi. Burada biraz sıkışma noktası var. Orada geçmek biraz zor. Burada kanguru ve mara varmış. Sanırsam küçükler mara, büyükler de kanguru. Ama büyük göremiyorum ben. Sıkıntı orada. Nerede büyük var? Çok da belli değil büyükler. Gördüm. Ha, çok güzel kanguruymuş. Çok beğendim. Memnun kaldım bu hayvanat bahçesinden. Buraya benden 5 yıldız. Kapibara diye bir şey görmüş annem. Bakalım neymiş o kapibara? <laughs> Çok şirin. Bir tane alalım mı? Bugün İzmir'deki hayvanat bahçesini gezdim. Ben burayı çok beğendim. Bir sürü yeni hayvan gördüm. Hepsi çok güzeldi. Bazıları ilginçti. Ben burayı çok beğendim. Yani sizin de boş vaktiniz olursa ya da gelebilirseniz, imkanınız varsa gelmenizi öneririm. Çünkü ben buradan çok memnun kaldım. Çok sevdim. Çok güzel cidden. Bu arada kamerada biraz sıkıntılar yaşadık. Bazı hayvanları gösterememiş olabiliriz. Çünkü şarjı falan bitti. Orası biraz sıkıntı oldu. Ama bugünkü videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.